Beyaz Ana Haber devam ediyor. Efendim, müjdeli haber Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelmişti. İşkur Gençlik Programı'nın başvuruları bugün başladı. Projeye göre öğrenciler okurken aynı zamanda üniversitelerde istedikleri alanlarda çalışabilecekler.
Ben başvurdum.
Çalışırım, hem paramı kazanırım, harçlığımı çıkar.
Gençlere istihdam sağlanıyor, deneyim kazanmaları hedefleniyor. bir milyon genç iş sahibi oluyor.
Güzel bir proje olmuş bence, mantıklı olmuş.
Gençlerimize yönelik bir müjdemizi de bugün burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Üniversite öğrencilerimiz için hazırladığımız İşkur Gençlik Programımızı bugün itibariyle devreye alıyoruz. Programdan bu yıl iki yüz bin, önümüzdeki dört yıl boyunca toplam bir milyon üniversiteli gencimizin istifade etmesini planlıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeyi verdi. bir milyon gence iş sağlayacak istihdam programı için düğmeye basıldı.
Üniversite öğrencileri için de güzel olmuş yani. Başvururdum ben de.
Katılırdım yani. Cumhurbaşkanı değilse bence güvenilir yani. Çalışırdım. Yani ne iş olursa yapardım yani.
Programa katılan her bir öğrenciye bir gün için bin seksen üç lira ödeme yapılacak. Eğer bir öğrenci bu programdan on dört gün boyunca yararlanırsa on beş bin yüz altmış iki lira gelir elde edecek.
Programdan hane gelirleri asgari ücretin üç katının altında kalan öğrencilerimiz faydalanacak. Günlük bin seksen üç liralık ödeme ile programa ayda beş gün katılacak öğrencilerimize beş bin dört yüz on beş lira, on dört gün katılacak öğrencilerimize ise yaklaşık on beş bin yüz altmış iki lira tutarında destek vereceğiz.
Bence gayet güzel olur.
Başvurdum. Günlük gayet makul.
Kısa vadeli sigorta primleriniz devlet tarafından ödenecek ve günlük bin seksen üç lira ödeme alabileceksiniz. Haftada en fazla üç güne kadar yararlanacağınız programla ayda on beş bin yüz altmış iki liraya kadar gelir elde edebileceksiniz.
Geliyor. Ben başvurabilirdim, evet.
E, kazanç yani, ekstradan yemeğim çıkar, belki kahvem çıkar. Güzel olur yani.
Gençlerin istihdam piyasalarına girdiklerinde daha hazırlıklı olmaları için dersler verilecek. Mülakat teknikleri, C V hazırlama, iş arama motivasyonu, halkla ilişkiler, finansal okuryazarlığı gibi temel dersler bu eğitim kapsamında olacak.
Bence güzel bir uygulama. Hem öğrencilerin okuduğu bölümle ilgili bir işte hem okurken çalışmaları staj gibi olacak. Bence çok faydalı bir uygulama.
Yani kesinlikle başvurmayı düşünüyorum. Bir meslek öğrenmek isterim.
Başvurular bugün başladı. Ancak tarihler üniversitelere göre farklılık gösterdiğinden ilgili üniversite sitelerinin takip edilmesi gerekiyor.
Öğrencilerimizin merakla beklediği İşkur Gençlik Programımızın başvuruları bugün başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Başlangıç tarihleri üniversitelere göre farklılık gösterdiği için üniversitelerinizin duyurularını takip etmeniz önemlidir.